Dizinin bu bölümünde işler iyice karışıyor ve her an her şey değişebilir. Karakterler arasında gerilim tırmanırken sırlar birer birer ortaya çıkıyor. Herkesin kendine bir yol çizdiği fakat bu yolların hepsinin birbirine ne kadar yakın olduğunun farkında olmadığı bir dönemdeyiz. Özellikle birbirine en yakın olan karakterlerin arasındaki güven ilişkisi test ediliyor. Aşk, ihanet, gizli kalmış duygular ve yüzleşmeler bu bölümde bir arada harmanlanıyor. İyilikle kötülük arasında sıkışan herkesin beklenmedik hamleler yapma zamanı geliyor. Aşk mı yoksa öfke mi hakim olacak? Her karar bir sonrasını şekillendiriyor. Bölümdeki bir sahne ise izleyiciyi derinden sarsacak. Gerçeklerin ortaya çıkması ilişkileri bitirme noktasına getirebilir. Geçmişin hayaletleriyle yüzleşmek, tüm karakterleri yeniden tanımlayacak bir dönemeçten geçmelerini sağlayacak. Yorumlarınızı bekliyoruz. Beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Yeni analizlerde görüşmek üzere.